Arkadaşlar açıklamaya mod paketini koyacağım. Sonra herkes soruyor. Açıklamadan indirebilirsiniz.
Ben genç değilim, ben kırk yaşındayım.
kırk mı? Sen o zaman kırk kere amına koyayım mı?
Hmm.
Ayıp ediyorsun. Ne ayıp ediyorsun? Bak mouse'umun rengi değişmiyor.
No. Hayır.
Evet. Aa gördüm.
Aa!
<gasps> Ömer kaç. Ayaz kaç, Ayaz kaç, Ayaz kaç. Vurma vurma Ayaz kaç.
Ne oluyor oğlum?
Kaç. Kaç.
Aa, dokunuyorlar. Aa, ne yapayım, zırh giymiş.
Nerede lan?
<laughs>
Aa, ne?
Altı kişi var Ömer, silahlılar.
Hadi. Aa, geliyor.
<laughs> Kaç.
Geliyor.
Lan kapıyı kapat Ayaz.
M dört var, dört tane. Oğlum on tane M dörtlü var.
Tamam Ömer yanıma gel. Ömer gitme, Ömer yanıma git.
Aa.
Buraya gel. Ömer yanıma gel.
Oğlum.
Oraya gitme, oraya gitme.
Lan!
Ömer.
Kaç Ayaz kaç, kim bu?
Aa, vuruldum, vuruldum, vuruldum. Aa. Çok kötü vuruldum. Aa, her tarafımdan vuruldum.
<laughs>
O gerizekalı.
Anladın? Aa. Aa. Yardım edin. Ananı s**eyim, iki yerimden vuruldum. Aa, vuruluyorum hatta. Yardım.
Oğlum mal mısın? Gitsene geriye.
Gidemiyorum, gidemiyorum. Aa.
Neredeler oğlum bunlar?
Aa. Aa, del deşik oldum.
Zekalı.
<laughs> Sağ el, sol el, sağ üst kol, sol ayak.
Oha oha.
Kaçsın oğlum. Hatta sana altı tane de...
Aa, öldüm. Bandit girdi içeri.
Ne?
Vurdu. Kafamı vurup öldürdü.
Oh!
Öldün mü?
O bu çocuğu. Altıma s**tim amına koyayım, öyle bir gelişim var ama. Dedim öldüm
Öldün mü?
Gene öldü oğlum bu çocuk.
öldüm. Kafama vurdu amına. Görmedim ki, kapıyı mı kırmışlar? Makine ne kadar güzel duruyor lan. Terörist gibi.
Benimki nasıl duruyor Ayaz?
<laughs> Terörist gibi olmak güzel bir şey mi Ayaz, ne diyorsun lan?
Cidden sen nesin?
Hayır değil de yani.
Tamam bunu koyacağım.
Hayır.
Bunu koyacağım
Hayır,
P K
abi.
terörist gibi oldum deyince yani bu biraz yanlış bir
K'lı anasını satayım ya.
Tamam Ayaz ha.
kavram oluyor da yani
Ha
Anladık Ayaz, anladık
arkadaşlar
tamam Ayaz ha.
anladık Ayaz.
yanlış da. Yok ki alacağım zaten şeyler kısa, hemen al- aldım.
Hadi kalktık.
Hadi yat.
<clears throat>
Uyuyunca bu arada depresyon gidiyor ya.
Aa, tekte çalışıyor artık, hadi bakayım.
Benimki niye tekte çalışmıyor Ayaz?
Benimki de çalışmadı tekte.
Benim, benimki de çalışmadı ilk başlarda. Şimdi daha ilk defa tekte vurdu.
<laughs> Ayaz mod ağacı geçen gibi.
Benim gelmiyor.
Ah, <laughs>
Aa girdi. <laughs> Girdi girdi zekalı.
Lan motor kaldı. Motor kaldı.
Mal oğlum mal. Ne oluyor?
Motor, motora bak.
Joker oldu Ayaz.
<laughs>
Salak olsun.
Kaldım harbi.
Harbi ısırıldım. Aa, ikinci ağaç vakası.
Oha.
Oğlum yine mi ağaca çarptın?
Çok zor oğlum sürmesi. Ben alışamıyorum şu an.
Oğlum ben niye çarpmıyorum anasını satayım?
Çok zor. Bir daha girdim.
Motor bir anda dö- dönmez ki hızlı giderken.
Baba senin motor mu?
Benim ben.
Hemen İngiliz anahtarını hemen al.
Aa koşan koşan zombi koşuyor. Ayaz ölecek.
<laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun?
Vuramıyorum.
Niye vurmuyorsun oğlum?
Vuramadım, vuramadım. Blokladı beni.
Korsana vuramıyorsan da.
Tekmedi.
Ulan bir kere de vur anasını satayım.
Şey vardı ya Ömer bizim.
Ne kodumun Ayaz'ı.
Oha yamuldum, ben bir şey yapmadım. Sen yoksun ben de.
Ananı s*** geri kaç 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 kaç.
Oha. Niye?
Ne oldu lan?
Banditler banditler kaç. Arabayla geldi çocuklar.
Dın dın dırı
Hadi lan.
Sese bak, siz duymuyorsunuz mu oğlum?
dırı dım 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 dım. Sıkıyorlar. Ömer ooo.
<laughs> Salak oldu salak ya. <laughs> Süreceğim motorun tam koyayım sen.
Biz nereye gidiyoruz ya? Base point'e geldik arkadaşlar. Dümdüz gelin buradan.
Çok mutluyum ya.
Nereye base kuracağız şimdi? Dümdüz buradan basın, denize kadar gelin.
Ömer Bey çok dikkatli ol. Çok zombi var.
Denize kadar gelin ağaçların arasından, korkmayın.
Aa. Korkmayın mı? Onu kim vurdu?
Ben. Ha, okey.
Bar olabilir bak.
Bu ne yazmış? Hayakü, bu da beta.
Bence şöyle yapalım. Ben dümdüz aşağı gideyim. Ömer sen şöyle git sağa doğru. Ayaz da sol doğru gitsin. Bütün gördüğünüz zombileri öldürün. Bir yere kadar gidin, çok gitmeyin.
Tamam.
Bir yerde duralım artık. Oo, eğer sizin tarafta zombiler yoksa bana yazsınız.
Yok bizim burada var.
Bende var vallahi.
Bende de var.
beş tane.
Ha, o zaman herkes halletsin kendi sürüsünü. Ben de biraz büyükmüş de hallederim. Şey, şu zombiyi de öldüreyim, ben de dönüyorum.
Benim de bitti.
Ben uyudum. Ne oluyor?
Haydut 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 yukarıdan geliyor. Sen misin?
Tamam, öldü öldü.
Başka?
Öldü mü?
Başka bir tane daha var gibi.
Yanında zombi getirmiş, dur.
Oh.
Kalkalım bence daha. Hah. Oh sabah sabah abi mışıl mışıl uyumuşum. Arkaya gidişi bile o kadar hızlı ki. Dur Ömer Bey.
Hadi Ayaz. Allah Allah.
Dönerse.
Sanki araba tır kullanıyor ya.
Tamamdır arkadaşlar.
Şimdi biz nerede kalacağız? Ben orayı tam anlamış değilim.
Lan burada işte lan.
Bura. Yine evde baksam bir sürü şey var maşallah. Yani, neymiş ya?
Ömer yaptım. Ömer Journal.
Aa, arabada bekliyorum sizi.
Onu nasıl yaptın?
Yeniden adlandır yapınca oluyor. Dört kişilik en azından.
Yani idare ederliğine zaten aldık şeyini.
Dört kişilik de yani biraz korkutuyor Base Point'te.
Gigamart. Aa direkt Gigamart.
He, ağlayın arkadaşınızı öldürdük. <laughs>
Tamam burada duralım, arkada yapı zaten burada. Buradan gireriz. Zombileri bir halledin.
Aa, Ceyhun ışınlanıyor. Hileci.
<laughs>
Üstteki sensin evet.
İçeri girdi, içeri girdi.
Gel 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 bana koş bana koş bana koş.
Bandit var, bandit var. Dur bende bende. Bandit de geliyor.
Ananınki.
Oha, şerefsize bak, ölmüş en sonunda.
Topuçu da alalım isterseniz.
Şu an almayalım.
İn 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 in.
Direkt sıkalım mı? Sıkmayalım direkt ya, dur.
Sıkın anasını satayım ya.
Dur dur dur.
Sıkın
Sıkmayın lan, dur. Yorulunca sıkalım oğlum.
Ananı satayım. Ayaz.
Ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
Ayaz ölüyor.
Vurdum bir tane, şımarttım o köpeği.
Oğlum dur lan. Ananı satayım, A K'ler <laughs> falan var oğlum.
Zombi kapıyı açmış.
Aa!
A K var, A K var. Silahlar var orada.
Nasıl?
Sana yemin ediyorum.
Hani bug'ı ben de bug'ını düzelt.
Hadi gel.
Bin Ayaz. Tamam bro, okey. Ayaz in.
İndim.
Sıkalım. Yok ya. Sıkma. <laughs> Ayaz. O kadar Ayaz.
Öldü mü? <laughs> Ne oldu?
Sallamıyor.
Ayaz o kadar bekledi bekledi.
Sallamıyor.
En sonunda vurdu ve havaya vurdu Ayaz.
Ayaz yiyecek, ne yapıyorsun ama?
Yok ki ba silahım bitti o.
Bu ne? Bu ne?
Ya bu arada gireceksek biraz bekleyelim de öyle girelim ya.
Ne?
Valorant'a.
Tamam. Kızlar?
Evime ani tecavüz ediyorlar.
Ne koyarım sen?
Araba niye çalıştı?
Ha?
O nasıl çalıştı?
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Cinler basıyor arkadaşlar.
<laughs>
Lan kapı niye açık?
Abi ne oluyor amına koyayım?
Ben açtım, ben açtım. Gel Ayaz. Sevgili günlük. Sonunda yeni evimize geldik. Buradan Ayaz'ı içmek istiyorum. <laughs> Ben aşağı su içmeye iniyorum ya.
Ağrı.
Bu suyu kim bitirdi amına koyayım hemen?
Sebep ne?
Daha
Ömer.
Hangi su ya?
yeni geldik buraya.
Ne suyu ya?
Tuvalettekini kullandınız mı?
Olabilir.
<laughs> Ya Ömer ya.
Yürü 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 yürü.
<laughs> Gel. Yok geçmez.
Abi şu masayı bir alsanıza ya.
<laughs> Gel.
Tamam kimse geçememiş işte, test ettim.
<laughs> Tabii gel.
Heh.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın gençler.
Günaydın.
Ay ne güzel kar yağıyor.
Nasıl, rahat uyudunuz mu?
Çok.
Çok ağrıyor. iki bin dört yüz zombi öldürmüşüm. Bir ay on dokuz saattir hayattayım. altmış üç tane bandit.